Ee, şimdi bir internet bağlantısı yapacağız. İnternet bağlantısının ucunda da Dinçer Güner var. Sesim geliyor galiba.
Selam.
Merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Şimdi öncelikle seyircilerimize bir açıklama yapalım. Böyle e, Reha Muhtar Atina'dan bildiriyor gibi bir görüntü var. E, ama e, Dinçer'in elinde tuttuğu şey e, mikrofon. E, dolayısıyla bu açıklamayı yapmış olalım.
Konu.
Bu bir telefon bağlantısı değil yani. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, stüdyoda da konuk etmek istiyorduk ama stüdyo kapasitemizi doldurduğumuz için e, aynen inşallah.
Bir sonraki haftalarda artık.
Bir şey soracağım.
İnşallah.
E, özellikle Twitter'da en popüler konu astroloji, e, burç yorumları
Aynen öyle.
Tweet burç mu?
Kesinlikle.
vesaire. E, bayağı da popüler kimlikler var burada.
Ben vazgeçtim. Ben Dinçer'i takip ediyorum.
E, nasıl görüyorsun bu şeyi?
Dinçer.
İnsanların ilgilendik, ilgilendiği alanları ne?
Hande Ataizi'nin programında şey yapıyor.
Senin öncelikli alanların ne?
Ee, Burç, evet.
Şöyle ki, nasıl görüyorum?
İşte adayların burcu.
E, tabii şimdi bunu, bununla ilgili bir yorum yapabiliyor olmam için önce kendimi tanıtmam gerekiyor.
Dinçer.
Lütfen.
Ee, işte ben Dinçer Güner, söylemiş olduğunuz gibi ben de astroloğum. Ee, evet, çok popüler kişiler var, bu işi yapan birçok insan var. Ama hani ne kadar doğru yapıyorlar veya ne kadar etik yapıyorlar bu tartışılır.
Sizin de sesiniz açık. Dinliyorum.
Evet, hani ne etik yaptıkları tartışılır. Ee, şimdi ben her ay, e, hatta her hafta düzenli olarak, e, bu işin eğitimini alaraktan, e, haftalık burç analizleri yayınlıyorum. Artı hem Türkiye hem de dünya üzerinde neler olabilir bunlardan bahsediyorum sürekli kendi blogumda. Ama görüyorum ki ondan sonra mesela geçtiğimiz hafta, e, benim yazılarım başka astrologlar tarafından kendi işte Facebook homepage'lerinde ondan sonra gayet izinsiz, gayet böyle kendileri yazmışçasına ondan sonra kullanılabiliyor mesela. Mesela
Bu demek e, sizin alanda da geçerli. Aşağı yukarı Twitter'da belirli bir popülariteye ulaşmış bütün herkeste gördüğümüz konu.
ama şimdi şöyle bir durum var.
Peki
Hani bunu yapan kişi hani zaten popüler bir kişi. Hani Tweet Burç ve hani yaklaşık yüz on bin küsür
Tweet Burç, Allah, tamam yandık biz.
ondan sonra hani böyle şey izleyicisi olan bir insan. Hani onun böyle bir emek hırsızlığı yapıyor olmasını hani gerçekten hiç anlam veremedim. Çok ayıp. Kaldı ki o kadar uyarmama rağmen hiçbir şekilde ne bir özür dilendi kendisi tarafından ne bir müdahalede bulundu.
Herkes yapıyor ya. Yalnız değilsin ya.
Ancak böyle saatler sonra keyfe keder, e, Facebook profilinden yazıyı kaldırma ihtiyacı hissetti. Ki gerçekten özür dilemesini çok beklerdim ki özür dileseydi eğer ben ismini bu kadar rahat bir şekilde telaffuz etmezdim zaten.
Ya ilginçmiş.
Yalnız değilsin Dinçer.
Evet.
Ee, pardon, konuklarımızdan bir soru var galiba.
Üzücü.
Ya,
Server bir
Tabii hemen.
e, tweetleri çalınmış anladığım kadarıyla.
şey mi söylüyordu? Evet, ben de öyle anladım.
Bu yani bu
Doğru değil mi?
Yok.
var ya, bizim insanımızda var.
Şöyle, sadece tweetlerim değil.
Yalnız değil, onu söylerim.
Şimdi ben bir yazı yazdığım vakit öncelikle, e, Twitter'daki herkese bunları bir güzel tek tek paylaşıyorum.
Akabinde de blogumda yazıyorum ondan sonra. Hani artık Twitter üzerinden mi aldı yoksa blog üzerinden copy paste mi yaptı? Hani işin o kısmını bilmiyorum açıkçası, evveliyatını. Ama tabii da bir
Peki Dinçer, şimdi biz ekran formatından dolayı paylaşamıyoruz ama kullanıcı adını da ben ismen söylemiş olayım. Twitter'da Dinçer Güner adıyla yer alıyorsun.
Aynen öyle, aynen öyle, doğru söylüyorsunuz.
Evet. Peki bir şey soracağım.
Kaldı ki tabii buyurun.
Merak ettim. Şimdi e, bu paylaşılan şeyler, mesela senin paylaştığın şeyler geleceğe dair öngörüler mi oluyor?
Şimdi genelde ben her hafta e, her burç için ondan sonra o burcu o hafta neler bekliyor bunları yazıyorum. Evet, öngörü tabii ki bunlar öngörü.
Peki bir şey soracağım. Yani bu öngörülen şeyler, yani aynı şey öngörülmüş olamaz mı?
Hayır, olamaz. Daha doğrusu şöyle. Tabii ki olabilir. Şimdi şöyle, eğer astroloji eğitimi almış olan biri ondan sonra e, ya da bu eğitimi almış olan kişiler o hafta hangi burcu neler bekliyoru üç aşağı beş yukarı aynı şeyi yazabilirler. Fakat aynı kelimeleri aynı yerde nokta koyarak virgülleri aynı şekilde yazmazlar. Herkesin, her yerin bir yoğurt yiyişi var sonuçta. Yani bir yazının copy paste olup olmadığını bir bakışta zaten anlıyorsunuz.
Evet. Bu arada nasıl bir ekibimiz varsa ekranda bazı belgeler var.
Bayağı mağdur gibi hissettim.
Ben buradan e, seçemiyorum tabii ne olduğunu ama bu senin bahsettiğin e, alıntılanan metinlerin mi ekranda görünen acaba?
Söyleyeyim, benim televizyonum salonda, bilgisayarım çalışıyor odada.
Evet. <laughs> Bir Facebook sayfası görüyoruz.
O yüzden şu an <laughs> ben şu an o yüzden göremiyorum.
Tamam.
Ama yani yüksek ihtimalle e, anneleri e, şu an yayınladıklarını üç aşağı beş yukarı tahmin ediyorum açıkçası.
Peki Dinçer, e, bu, bu
E, yani işte insanların ondan sonra...
buyur lütfen cümleni bitir.
Yok yok, lütfen lütfen buyurun.
Peki bir şey soracağım. Hani bu olayı e, aşağı yukarı anladık. Şimdi tabii Tweet Burç <laughs> bağlanamadığı için o taraftan bir şey dinleyemiyoruz.
Tamam.
Konumuz da olmasını çok istemiştik, başaramadık.
Tabii ben tabii.
Bir şey soracağım.
Tabii.
Peki genel anlamda Twitter'ın veya işte blog sahibi olmanın bu tip yan etkileri diyelim, istenmeyen yanlarını bir kenara bırakırsak senin yaptığın mesleğe yönelik katkıları ne oldu?
Şöyle katkıları var.
Olumlu katkıları.
Şöyle ki, e, şimdi benim blogumun ismini verebilir miyim bu arada? Ya da ismini vermeyeyim.
Tabii tabii lütfen.
Hani şöyle söyleyeyim, astroloji bloğu demek istiyorum.
Hayır lütfen. Blogun için davet ettik biz seni yayına.
Yok yok, hani astroloji bloğu diyelim. Çünkü zaten başka yok Türkiye'de.
Ya versene. Ver diyorum adresini.
Ya, <laughs> ya kardeşim verdim işte. <laughs>
Ne verdin? Ben söyleyeyim. Solar lunar x nokta blogspot nokta com. Doğru mu?
Doğru ama onu insanlar bulmakta zorlandıkları için ben de...
Beş dakika sonra unut.
Gerçekten yani daha zor bir adres seçimi olamazdı.
Ama aslında değil, çünkü solar güneş demek, lunarda ay demek.
Evet.
Hani bir, hani kendi jargonum içerisinde gayet anlamlı aslında.
Peki.
<laughs> Ee, hemen şeyden bahsedeyim. Bunun bir etkisi oldu mu? Tabii ki bir etkisi oldu. Çünkü şöyle bir gerçek var ki hani, e, Türkiye'nin en çok takip edilen bloğuna sahibim. Astrolojiyle ilgili özellikle bloglar arasında.
Hı hı.
Bunun bana şöyle bir yararı oldu. Ben beş buçuk aydır şu an ismini vermeyeyim bir televizyon kanalında haftada dört saat yayındayım. Çünkü
Dinçer, çok özür diliyorum. Ee, acaba biraz öbür tarafa yanaşır mısın?
Evet, buyurun.
Seni görmekte zorlanıyoruz. Ha evet, harika oldun şimdi. Tamam, çok güzel.
Süper.
Buyur.
Hani böyle bir etkisi oldu. İşte yazılarımı takip eden bir yapım firması dediler ki işte bizim böyle bir programımız var.
Hı hı.
İşte her işte hafta içi her gün bizim programımıza yer alır mısın dediler.
Hı hı.
Ee, ben de tamam dedim mesela. Hani çünkü yazılarımı beğendiler, tutarlılığı gördüler. Hani hem de benim bu konuyla ilgili işte bir eğitim aldığım için elimde bir takım e, akrediteler, işte ustalık belgesi, bitirme tezleri vesaire olduğu için ondan sonra e, mesela teklif ettiler, ben de kabul ettim. E tabii bunun yanı sıra hani orada her ne kadar biraz tartışılsa da az önce konu hani popülerite, işte follower sayısı ıvır zıvır vesaire. E tabii ki sonuçta siz bir ürün koyuyorsanız ortaya, bu ürünün birçok insan tarafından aslında takip edilmesi, okunması ya da dinlenilmesi ya da bir şey bir noktada burada bir ego devreye giriyor ve hani beğenilmek için yapıyorsunuz bunları. Böyle bir gerçek var. Yani dinliyorum.
Peki Dinçer, seni yakalamışken ben konuk koltuğunda oturuyor olsam kendimle ilgili bilgileri
Yes.
Koç.
sorardım. Var mı merakınız?
Koç.
Ben, ben öğrendim, bu hafta yayınladı Aslan için.
Koç.
Ne dedi? E, kaybettiği şeyleri bulacak falan dedi. Benim şu aralar en büyük sıkıntılarımdan bir tanesi.
Bir dakika, şimdi baştan ne burcu?
Ben burçlara inanmıyorum desem biraz.
Tamam, onu sormadım, burcunu sordum.
<laughs> Ona da söyleyeceğim, yine dalga geçeceksiniz bana.
Ne?
Kova.
Kova. Ondan inanmıyor adam ya.
Dalga geçmeyecek bir şey mi kova?
Bir kova burcunun burçlarla ilgisi.
Kovayım ben.
Hani ko?
Kova, aslan,
Aslan.
Yahu kova aslında çok daha
Koç.
Ben sevmem kova.
ilgilidir.
koç.
Koç.
Koçlar yırttı değil mi? Lütfen.
Evet, kova, aslan,
Ne, ne zaman?
yirmi üç Mart.
koç, koç.
on dört Nisan.
Peki.
Stüdyomuzda iki aslan, iki koç, bir kova var.
O zaman koçtan başlayalım.
Süper bir şey birleşim.
Kovayı niye öyle üstüne basa basa söyledin?
Bir dakika sus. Sus bir dakika,
Ben hemen
Hak etti.
Kovaları hiç
çok ilginç şu anda.
burada o
Çok çok pardon, bir
sevmem ben.
zaman ben hani hakikaten çok önemli bir bilgi vermek izninizle.
dakika, duyamadık. Stüdyodaki sesi biraz açabilir miyiz? Biz çok zor duyuyoruz Dinçer Bey'i. Evet, buyurun.
Şimdi ses gelmekte. Tamam. Ben önce, ben öncelikle başlamadan önce önemli güzel bir bilgi vermek istiyorum size.
Koçlarla başlayalım. Lütfen.
Hani doğru bilinen çok büyük bir yanlıştan bahsetmek istiyorum.
Hı.
Evet, kova diye bir burç yoktur diyecek şimdi, hazır ol.
Ee, <laughs> Yok öyle, öyle bir şey söylemeyeceğim tabii ki.
Al işte. İ- İlla intihar ettireceksiniz bana burada.
Ee, şöyle ki e, insanların e, öngörüsel tarzda özellikle hangi burcu neler bekliyor diye bir yazı yazdığınız vakit kişilerin yükselen burcuna göre yazarsınız. Normal burcuna göre değil.
Benim o da aslan.
Evet.
O yüzden hani atıyorum biri işte Koç burcu şunu şunu yazacak diyorsa
Boğa.
Evet, burcu koç, yükseleni boğa.
oradan koçlar adımlarla kaçın.
İkizler.
Boğa ve ikizler.
Ah
Hayır ya.
Koç ikizlerim ben.
süper. Mesela burcu Koç, yükseleni boğaysa eğer
Nasıl kaptın ya? Ben söyledim yani.
Boğa mı?
özellikle önümüzdeki hafta içerisinde e, önemli iş anlaşmaları çok gündeme gelebilir. Bunlar finansal anlamda kazanç getirici işler olacaktır ama
Helal olsun.
Kendimi
Helal olsun.
önümüzdeki hafta Merkür dediğimiz gezegen geri gideceği için sözleşmelere özellikle eğer imza atmaya zorundalarsa birazcık dikkat etmeleri gerekiyor.
söylüyor muyum?
Ama buna hepimiz
Tamam.
Ama önümüzdeki hafta bu konuyla ilgili çok önemli
zaten dikkat etmek zorundayız.
Önümüzdeki hafta Erol Köse albüm teklifi yapıyor sana.
bir toplantım var. Çok önemli.
Hazır ol.
Koç ikizler ne oldun?
Bana da çıkarsın.
Bittik şu anda.
Peki, Burcu Koç, yükseleni
Ama
Entelektüel şeyimiz
ikizler.
Arabesk rap yapacağım abi.
yerlerde.
Yani şimdi
Bana da çıkarsın
ama
şöyle, Burcu
ya.
Bir
Koç,
çok önemli bir
Bir dakika,
dakika, bir dakika dinleyelim.
toplantım var önümüzdeki hafta
pardon, bir şey
doğru.
gerçekten.
anlatıyor.
Bir dakika.
Buyurun.
Şimdi e, Burcu Koç yükselen ikizler. Şimdi yaklaşık bir, bir buçuk aydır ikizler bildiğiniz stres topu gibiydi. Çok çabuk sinirlenebiliyorlardı. Sürekli bir mücadele halindelerdi.
Öyle mi?
E, yani sürekli bir efor sarf etme halindelerdi. Sinirleri de hassastı. Ve bazıları bir takım ufak tefek sağlık problemleriyle uğraşmış olabilirler. Yalnız üç Ağustos itibariyle artık bu e, sinir stres harbi artık sona eriyor. Artık finansal konularda nasıl daha iyi para kazanabilirime yönelecek bu büyük yüksek enerjileri yükselen koç, yükselen ikizlerin.
Oley.
İşte bu haber. Sıradaki burcumuz Aslan, yükseleni de Aslan.
Aslan, aslan.
Huu, süper. Şimdi e, aslan ve yükselen aslanlar. Birazcık tembel olabilir o kişi bu arada. Kim olduğunu bilmiyorum.
Tembel olan insan iki çocuk annesi, bir blog yazarı.
<laughs> Şu an izleyebilir misin?
Pek tembellik ihtimali yok yani. Mecbur çalışacak.
Alternatifi yok değil mi?
<laughs>
Aslan yükselen aslanların özellikle bu hafta için e, değinmek gerekirse şayet yaklaşık böyle bir aydır geçmiş geçtiğimiz süreçten bahsediyorum. Bir aydır olan çözülmeyen işleri önümüzdeki hafta itibariyle teker teker çözülmeye başlıyor. Özellikle ikili ilişkiler, ortaklıklar, özel hayatına dair bir takım problemlere çok daha rahat çözüm bulabilecekler önümüzdeki hafta içerisinde.
Hadi inşallah.
Ağzından bal damlıyor Dinçer'in.
Çünkü önümüzdeki hafta çok güzel ama ondan sonraki hafta çok kötü.
Gerçekten. Önümüzdeki hafta bu insanları yeniden ben dörtlü alacağım zaten.
Doğum günümde yani.
<laughs> Peki Burcu Kova yükseleni ne?
Bilmiyordur.
Burcu Kova yükseleni boğa herhalde.
Boğa herhalde dediğine göre kesin boğa.
<laughs>
İlgilenmiyorum diyenden korkmak lazım değil mi?
Yüksek ihtimalle evet, aynen öyle.
Yani
Aslında bir takip etse kendine bir şeyler bulabilir, e, hani kendiyle ilgili bir şeyler keşfedebilir aslında. İnsanlar astrolojiye çok ön yargılılar. Çünkü bunun sebebi ise bazı çurçur astrologlar. Ondan sonra çurçur diyorum ben onlara.
Ne astrologlar? Çurçur mu?
Evet. Hani böyle işe yaramaz. Ondan sonra hani çok adam yerine konulmaması gereken diyelim.
Allah Allah.
Ondan sonra işte bugün şu rengi giyin.
sizinle ilgili video çekeceğim ya.
İşte bugün işte pazartesi.
Benimle bir videoda rol almak ister misiniz?
Efendim?
Benimle bir videoda rol almak ister misiniz?
An çok özür dilerim ya, anlayamadım. Ben televizyon izlemiyorum.
Benimle e, duyuyor musunuz? Sesim geliyor mu?
Ee, kız yes geliyor.
Tamam. Benimle bir videoda rol almak ister misiniz?
Şöyle.
Mükemmel bir şey.
Olur tabii.
Anlat.
Tamam. Birimiz astrolog, birimiz arkeolog.
Tamam, olur olur, süper olur.
Çok severim.
Harika ikili.
Hava atıyorsun değil mi? Tweetine bakabildiğin için.
Yerin dibinde bana burçlardan bahsedeceksiniz böyle.
Beni de followlar mısın?
Tamam tamam, sen beni Twitter'dan bul, hallederiz.
Bu Özgür Özgürgün'le gerçekten acayip tartışılıyor.
Tamam, ben yalnız bir şey diyeceğim ama ben cid...
Oha, program içinde program oldu ya bu, bir dakika.
Özgür Özgür şey değil mi? Beyzat şeyi.
Bir dakika.
Evet.
Yükselen şey neydi?
Bir dakika
Ha, tanıyorum tanıyorum.
Kova burcu.
lütfen, lütfen.
Buyurun.
Ee, bu arada hani yanlış anlamayın da ben cidden hani Twitter'ı yeni kullanmaya başladım.
Tanıyorum.
Ay
Hani
Evet.
dedik falan yazıyor.
sayfanızda da bahsetmişler hani Twitter'da bin takipçisi yok.
Onu kapamalısın ya otomatik sözlüğü.
Ben Twitter'a hiç girmiyorum. Ben internet fazla kullanan bir insan değilim.
Orada konuşanın kim olduğunu görmüyorum.
Bunu...
Çok özür dilerim.
Konuşan arkadaşımız Mustafa Ak.
Ay izlemiyorum ya.
Tamam. Bir ay.
Kendisi pardon.
Tamam. Yok, estağfurullah.
E, kendisi Facebook'ta e, çektiği videolar ve e, yazdığı şarkılarla popüler.
Bir
Kendine has bir tarzı var.
Hiç olmaz.
Tarzını e, seninle eminim başka bir noktaya taşıma gibi de bir planı var.
Seninle çok güzel şeyler yapabiliriz.
<laughs>
Olur tabii, neden olmasın. Ben hemen az önce yapmış olduğum açıklamanın devamını getireyim.
Lütfen.
Ki yarım kalmasın. Şimdi şöyle ki, e, hani çok iddia...
Çorçor'daydık değil mi?
Çok
Çurçur. <laughs>
Çurçur ha.
E, şimdi şöyle ki Türkiye'de piyasada, hani bunu çok iddialı bir şekilde söylüyorum. E, astroloğum diyen kişilerin yüzde yetmiş beşi yalancı, sahtekar ve dolandırıcıdır.
Yalancı, sahtekar.
Çok samimi söylüyorum bunu.
Yarın dava açarlar.
Çünkü e, şimdi astroloji dediğiniz şey çok ciddi bir eğitim ve bilgi birikimi gerektiren bir şeydir bu.
Sadece gaza basarsan ben çıkarım.
Hatta yurt dışında birçok yerde bunların kürsüleri vardır. E, üniversitelerde, bazı yer, e, ülkelerde eğitimleri vardır. Türkiye'de ondan sonra işsiz güçsüz takımı, ondan sonra ya da canı sıkılan ben astroloğum deyip ondan sonra üç tane koç boğa ikizleri ezberleyip ondan sonra millete bunları satıyor. Şimdi bir şeyden daha bahsedeceğim ki hani bunu ben e, şu an önümde açık olduğu için söylüyorum. Twitter'da hani bu official Twitter'ında bunu yazmış mesela. E, sevgili Nuray Sayarı. Bugün demiş ki Yengeç Burcu'nda yeni ay. Şimdi öyle ki bu insanlar, ki bu insan astrolog değil bu arada. Hani bundan bir üç beş yıl öncesinin tarot bakan kişisi. Hemen e, şey yapacağım konuyu. Bugün aslında Yengeç Burcu'nda değil Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşti saat yirmi bir otuz dokuzda. Daha gökyüzünü bile
Dinçer, ne kadar doluymuşsun.
çok fena, sormayın.
Ne kadar yani be, benim bağlanmamı mı bekledin senelerce? Bu ne kadar yani vallahi yani kapında kapında bir astrolog kitle bekliyor olacak yarın sabah.
Çünkü şöyle söyleyeyim size, bu insanlar yüzünden
Vallahi. İki ölü üç yaralı.
Evin adresini bıraksın bari. Gidelim yani.
Son cümlelerini alalım.
şimdi şöyle bir tamam hemen ee, şöyle ki astroloji bir fal değildir. Ee, ve hani bir e, insanları yö, e, yönlendiren, ondan sonra nasıl daha doğru hayat kalitelerini yükseltebileceklerini ondan sonra yardımcı olan bir önemli bir sistemdir diyorum.
Bir şey sorabilir miyim? Son bir şey.
Bir şey sormak istiyorlar.
Ben bir şey sor- soracaktım da.
Hemen.
E, şimdi astroloji bir fal değildir diyorsunuz da. Peki ileride olacakları nasıl biliyorsunuz acaba?
Evet.
Ben mesela Kova burcuyum. Utanarak söylüyorum.
Tamam.
<laughs>
Hızlıca cevabı vermek istiyorum. Burada tamamen hem istatistik hem geometri hem de matematik bilgisi yatmaktadır.
İyi de burada iyi de burada birle biri toplamıyoruz ki.
Dinçer haklı Mustafa. Dinçer haklı.
Yani
Dinçer, bu bu sohbeti ayrıca başka bir zaman yapacağız.
Evet.
Ben de ö- ö- özel olarak geleceğim beni anlat diye.
Aynen öyle.
ben de gidebilir miyim?
Ben de istiyorum ya.
Birlikte gidelim lütfen.
Özel Skype seansı yapacağız. Bütün kurtlarını döktüreceğim. Hiç rahat ol.
Ha, evet gerçekten.
İntihallerin de takipçisiyiz.
Ama takdir edersin ki devam etmemiz gereken bir.
Muhatabına sormaya çalışacağız eğer fırsatımız olursa. Bizle beraber olduğun için çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey daha sorayım lütfen.
Hayır, bir şey daha
Hayır
Tamam Mustafa ya.
soramazsın.
hayır lütfen Mustafa.
Sen hem kovasın hem
Rica ediyorum.
Tamam yeter ya.
gevezesin.
Ya bir tane
Bu yayını burada bitirmek zorundayım.
Hayır Mustafa.
Tamam.
İnanmıyorsun sen astrolojide.
Çok teşekkür ediyorum Dinçer. Tekrar görüşmek üzere.
Kendimi ezik hissettim.
İyi geceler. Sağ ol. Teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar.
Sağ ol.
Hoşça kal.